Seçimler için son düzlüğe girildi. Meydanlarda son kozlarını paylaşan siyasi parti liderleri propaganda konuşmaları için TRT'ye konuk oldu. Hazırlıklar sırasında bakın neler yaşandı.
Liderler her seçim öncesinde olduğu gibi sandığa giderken yine geleneksel propaganda konuşmaları için TRT ekranlarındaydı. Kimi deneyimli,
Ballı ıhlamur var mıydı şey?
kimi heyecanlıydı.
Başlamışım kızarmaya, heyecandan herhalde. Lacivert mi? Siyah. Ben hiç sevmem saç yaptırmayı, makyaj yapmayı.
Çekimler sırasında karşılaşan liderler birbirlerine şans diledi.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ahmet Eyüp Özgüç, Türk Partisi. Ne var ne yok, keyfiniz nasıl?
Teşekkür ederim.
Bugün size görev herhalde.
Evet.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür
diliyorum.
Son hazırlıklar stüdyoda yapıldı.
Götürerek, evet. Nasıl?
Evet.
İyi mi yönetmen?
Çıktı herhalde. Tamam, güzel. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Seçime günler kala siyasiler için zaman çok değerliydi.
11.30'da biterse yetişirim de 11.30'a nasıl bitecek? Oğlanlar çok hayal kırıklığına uğrayacak. 10 gündür görüşmüyoruz. Aynı uçakta olacağız dedik.
Sizi beklettiysek hakkınızı helal edin.
Estağfurullah, estağfurullah.
Propaganda konuşmalarını tamamlayan liderlerin rahatlığı yüzlerine yansıdı.
Sağ olun. Hoşça kalın efendim. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Sağ olasın. Sesim geliyor mu? Biraz kırık sesim. Geliyor mu? Ballı ıhlamur var mıydı şey? İyi mi?
Güzel,
Bu mu?
Bana kalsa ayakta konuşmayı tercih ederim burada.
Of, ne zor işmiş.
Ben hiç sevmem saç yaptırmayı, makyaj yapmayı.
Hep mesaj gönderiyorlar. Emine Hanım saçınızı boyayın. Boyamıyorum. Boyamayacağım diyorum.
100.000 işçiyi işten atacağım diyor. 100.000 işçiyi işten atacağım diyor. Tabii ki duygulandım.
Zaman geçtikçe gençleşenler, zaman geçtikçe ihtiyarlayanlar. Biz gençleşenlerdeniz, evet. Benim yaşım 18.
Ben hazırım. Ben hazırım.
Yine dilim sürçtü.
Şu başımı bir tarayayım da.
Yemeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Hayır. Aa evet var. <laughs> Telefonum yanımda.
Önce bunu aç. Sonra buraya bas.
Telefon yok.
Ben orada kaçtım sizden ama yine. <laughs> Burada yakaladım.
Hayır, benden evvelki çok parlak olsun, ben işte biraz daha halkçı olayım.
Ağzım kurudu, onun için bu kadar yeter.
Kolaylıklar dilerim.
Güzel mi görünüyor? Kahkül çıkmasın sakın. Külan Bey gibi oluyorum işte, kötü mü? Hay Allah.
Şunu bir içinde ne var bir okuyalım bakalım. Büyüyecek tabii de yalnız.
Evet, kontrol ediyorlar galiba hocam.
Kendileri kontrol ediyorlar. Peki. Hay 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 hay.
Erbakan da kötü öksürüyor. Çok kötü öksürüyor bu.
Bu ses uygun mu? Ses geliyor mu?
Aynanız yok mu ya?